Bol çalışmalı günlerden merhabalar. Olmazsa olmazımız zaten yağmur, rüzgar ve soğuk olmadığı anda bahçedeyiz. Cenneti inşa etmek kolay değil sonuçta. Çoğu kişinin görmediği, görse bile ne olduğunu bilmediği bir şeyi paylaşmak istiyorum sizlerle. Bunlar başta domates, salatalık olmak üzere pek çok sebzenin, meyvenin, hatta çiçeğin can düşmanı. İnternette canavar otu olarak araştıracak olursanız bu arkadaşları görürsünüz internette. Neden canavar otu? Bitkinin rengi, dikkat ediyorsanız eğer, sarı. Klorofil yok bu bitkinin içeriğinde. Bu dolayısıyla güneşten enerji üretemediği anlamına geliyor. Şurada doğru düzgün kökleri de yok farkındaysanız. Dolayısıyla bu bitki en yakınında hangi bitki varsa onun köklerine sarılıyor ve ondan besleniyor. Vampir gibi onu emmeye başlıyor. Mücadelesi var mı canavar otunun? Bilmem, bir mücadelesi yok. Sadece ve sadece mümkün mertebe bu şekilde kökten söküp atmanız lazım. Bahçede başka bir yere atmayın ya da bir başkasının bahçesine atmayın. Bir poşete koyun, çöpe atın veyahut yakabiliyorsanız yakın ama bahçede yakmayın gene bile. Zira polenlerini, sporlarını saçabiliyor bu arkadaş ve ciddi anlamda hızlı ürüyorlar. Geçen sene sadece 2-3 tane bulmuştum. Demek ki gözümden kaçanlar varmış. Bu sene bayağı bir çıktı. Şuradaki tükmük kısmını da açıklamak istiyorum. Bunu ben Karadağ'da öğrendim. Tükmük böceği diye bir böcek var arkadaşlar. Ciddi anlamda kendisini lama zanneden bir böcek. Böyle bitkilerin üzerine ciddi anlamda tükürüyor. Bir çeşit salgı, tam ağzından tükmük değil ama bir çeşit salgı ile tükmük çıkarıyor. Dolayısıyla tükürük böceği olarak geçiyor. O da sağ olsun böyle bahçenin hemen her yerinde ilkbahar boyunca tükürüp tükürüp duruyor arkadaşımız. Dolayısıyla karşınızda canavar otu.